Meltem, dün ben biraz araştırdım. Protein diyeti diye bir şey buldum. Herkes çok tavsiye ediyor.
Ha, ben de sana lahana diyeti diyecektim.
Ya sen bak şu protein diyetine bir. Her gün lahana yemekten de fenalık geçirir insan.
Ay ama bu seçenekler arttıkça da benim kafam karışıyor.
Doğru.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Eğer hala diyete başlamadıysanız size çok güzel bir diyet buldum. Hem kilo verme garantili hem de kısa süre içerisinde.
Nasıl bir diyetmiş bu Engin?
Sıkı durun arkadaşlar. Simit diyeti.
Dalga mı geçiyorsun Engin?
Ya hayır Meltem, inanmıyorsan bana aç internetten bak, var işte. Gerçek diyorum ya, al bak.
Simit diyeti.
Evet.
Şöhret olmak, internet fenomen olmak güzel mi yenge? Kendimi internetten takip edecek bir de bilgisayarım bilen yok. Beni kim ne tıkladı? Face'te kaç tane hayranım var, kimler hayranım? Onları bilen bileyim ha.
Gazetelerden takip et kendine. Yakında Gül Fidan'ın rezaletleri diye tefriki yapacaklar.
Neden abi? Basın çağırmadım mı? Çağırdım. Ama gelmediler. Neden? Ondan söyleyemedim reklam aşkı olduğunu.
Söyleyememişmiş.
Yenge ga, ben o şirketin kasasından azıcık bir para alsam da bir de ufak laptop bir şey alsam deyip durun.
Kız sen aklını kaçırdın Gülfidan. Allah Allah. Ne kadar bizim borcumuz var bilmiyor musun? Şirketin kasasından para alacakmış. Duyuyor musun?
Allah akıl fikir versin ya Rabbi. Akıl dağıtılırken sen neredeydin acaba? Çok merak ediyorum.
Nerede olacaktı? Stüdyoda albüm edip duruyordu.
Yenge, sizin benim olmaz mı deyip dursunuz? Hüseyin imalatı çalışıp dursunuz bana.
Üf, ne diyeyim gari bilmiyorum. Ben simit diyeti falan yapmak istemiyorum Engin. Çok istiyorsan sen yap.
Siz bilirsiniz ama kısa sürede kilo vermek istiyorum diyorsanız simit diyetinden daha etkilisi yok. Şok diyet diyorlar ya.
Sağ ol. Biz lahana diyeti yapacağız.
Aslında tam olarak da karar vermedik Meltem. Baksana şu protein diyetine bak dedim, bakmadın.
Ya Gönül, ben vejeteryanım. Ya sırf peynirle yumurtayla olmaz ki.
Ya arkadaşlar simit diyetinden etkili olamaz. Hem de ucuz.
Lahana diyeti.
Protein diyeti.
Simit diyeti.
Lahana diyeti.
Simit diyeti.
Aa tamam, yapmıyorum ben. Vazgeçtim, yapmıyorum rejim falan ya.
Aa, Meltem beraber yapacağız, olmaz ya.
İstemiyorum diyet miyet ya. Ay istemiyorum Gönül, tamam böyle işte.
Ben yapıyorum o zaman.
Sen ne istiyorsan yap.
1000 lira daha bulmamız lazım. Bir kuruş eksik olursa bu adamlar bizi temizler.
1000 lirayı da sonra ödeyelim desek?
Hayatta kabul etmezler Şükrü. Bunların affı yoktur.
Çok az zaman kaldı Hüseyin abi. Dolmadan kaçsak mı acaba?
Nereye kaçarsanız kaçın, bu adamlar sizi bulur Şükrü abi.
Bana bak, madem bu para hayatınızı kurtarmaya yetmiyor, bari bana olan borcunuzu ödeyin de öbür tarafa borçsuz gidin.
Oo, adam beni. Beyler hoş geldiniz. Teo adamsın. <laughs> Ama çöpten. <laughs> Surata bak.
Ya yanlış anlamazsanız bir şey soracağım.
Heh, sor.
Bana sor, o her şeyi yanlış anlar.
Ya dün bir arkadaşınız vardı yanınızda, uzun, kızıl saçlı.
Havuç mu?
Havuç mu? Havucun ilgilendiği bir kız var mı?
Var. Havucun ilgilendiği kız var. Çok güzel bir birlikteliği var çocuğun ya. Çok mutlu. Çok iyi yani. 10 numara.
Evet, arabası var, parası var, ilgilendiği biri de var. Her şeyi var onun.
Hadi ya, zaten ne zaman birinden hoşlansam hep başkası kapmış olur.
Biz boştayız.
Evet, boşuz. Böyle boş, bomboş.
Güzel, öyle de devam edin.
Ukala.
Ya bizim bu yaptığımız havuca adilik değil mi ya?
Ne? Ne yaptık ki biz oğlum?
Oğlum resmen kazık attık çocuğa ya.
Ya yok be oğlum ya. Gözü kimseyi görmez. Damlaya aşık o. Hem sulanmasın öyle herkese ya. Biraz da bize kalsın.
Evet ya, haklısın ha. Herkese sulu.
Ne haber enişte? İyi kayınço, iyi. Ne yapıyorsunuz?
Merhaba, gel bakalım. Totemlerin efendisi.
Ne kadar benim borcum?
Bir saniye. 10 lira verseniz yeterli.
Buyurun.
Teşekkürler.
Oğlum bu kız sana hastaymış ya. Dün burada seni görmüş, sana hasta olmuş.
Hadi ya. Of tüh be, gitti. E peki siz ne dediniz?
Ne diyeceğiz kanka? Çok mutlu kız arkadaşı var dedik yani.
Yani.
Oğlum niye böyle şeyler yapıyorsunuz? Niye böyle şeyler diyorsunuz oğlum?
Hayda, sen demedin mi abicim ya? Ben totem yapıyorum, Damla'yla birlikteyim gibi düşünüyorum, onunla birlikteymiş gibi davranıyorum diye.
Evet kanka, biz de senin totemini bozmak istemedik yani.
Yani.
Oğlum siz arkadaş mısınız, düşman mısınız? Oğlum ben sizi şimdi ne yapayım ya? Öldüreyim mi, sakat mı bırakayım?
Yok, totem, totem, totem.
Yapmayın. Enişte bunlar benim hayatımı ya.
Herkese günaydın. Herkese günaydın. Herkes buraya gelsin. Herkes buraya gelsin.
Nedir derdiniz, anlatın bakalım. Anlatın dedim.
Hoş geldin hala.
Hoş bulduk çocuğum, böyle gelsin. Ne edip durum?
İyiyim iyiyim. Geç otur, gel gel.
Ben oturayım da sen otur bakayım.
Tamam.
Benim seninle konuşacağım önemli şeyler var.
Ben bir sana çay getireyim, geliyorum hemen.
Otur, çay lazım de. Otur, çok mühim benim konuşacaklarım.
Aa, hayırdır hala, ne oldu?
Çocuğum bilip dursun. Devir internet devri. Ben hayranlarımla iletişim kurmayıp durun. Çağın devrinin çok arkasında kaldım. Ondan benim bir tane acilen laptop lazım.
Sana.
Ha benim çocuğum laptop. Düşün bakayım.
Anlatın.
Evet. Sen anlat Yasemin.
Ben?
Anlat.
Ay yok, ben anlatmayayım. Melis anlatsın.
Ya ama siz de biliyorsunuz Yasemin.
Anlatın!
Aslında anlatacak çok fazla bir şey yok Haluk Bey. Siz anlatın her gün Meltem Hanım'ı nasıl dövdüğünüzü.
Meltem'i dövdüğümü mü? Ben.
Vallahi hiç inkar etmeyin Haluk Bey. Artık herkes öğrendi nasıl kadınlara şiddet uygulayan bir insan olduğunuzu. Ben korkuyorum.
Bu afra tafra bu yüzden mi?
Haluk abi hatta bir keresinde hastanelik etmişsiniz Meltem Hanım'ı ya.
Bitti bu iş Hüseyin abi. Tefecinin adamlarının bize verdiği sürenin dolmasına 10 saniye kaldı.
O zaman ondan geriye sayalım Yiğido. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Tamam hala bakarım laptoplara da senin bütçen nedir? Söyle bakalım.
Çocuğum öyle elden düşme bir şey olabilir. Az kullanılmış olsa olur yani, niye olmasın?
Ha, tamam. Oldu. Ben bir araştırayım.
Beni bak bakayım. Sahibinden olsun oğlu bu. Daha ucuz olma mı?
Olur. İstersen doktordan laptop diye ilanlara bakalım hala. Ya halacığım arabama bu. Bilgisayar bakıyoruz bilgisayar.
Oğlum ya sen benden dalga geçip durun. Öyle ucuz bir şey olsun. İnternete giren, hayranlarla kucaklaşın, bu beni yeter.
Allah 1000 dolardan başlar fiyatlar herhalde.
Abu hadi çocuğum hadi kalsın. O parayla ben köyden 2 dönüm tarla alırım. Ne tutmuş böyle bu?
Ya bu söylediğim vasat bir laptop halacığım. Yani eğer çok iyisini istiyorsan 2000-3000 liraya kadar çıkıyor.
Yo yo çocuğum. Ha, kalsın ben almayayım. Ben o parayla kendim köyden bir tane ev alırım. Hadi gittim ben.
Tamam.
Başım sokacak evim yok. Neyden ben o kadar parayla laptop alacak? Hadi.
Tamam hadi yavaş git yavaş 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 hadi.
Para hazır mı Hüseyin?
Aslında bir kısmını hazırladık ama.
2000 lira hazır mı değil mi arkadaşım?
Hüseyin, versene o 1000 lirayı. Al kardeşim. 1000 lira burada, 1000 lira da burada. Alacak verecek tamam değil mi? Hadi güle güle.